Oldu. Çok, çok sağ olun.
Ziyaret ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Onları
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Rize ziyaretinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından ilan edilen Aile Yılı kapsamında merkeze bağlı Pekmezli köyünde yaşayan Kambur çiftine konuk oldu. Ziyarette aile bireyleriyle samimi bir ortamda sohbet eden Göktaş, altmış üç yıllık evliliğin sırrını dinledi. Ailenin birlik ve beraberliğini takdir etti. Bakan Göktaş sıcak karşılama ve samimi sohbet için Kambur ailesine teşekkür ederek sağlıklı ve huzurlu bir ömür diledi. Rize programı kapsamında Ziraat Botanik Çay Bahçesi'ni de ziyaret eden Bakan Göktaş, burada bölgeye özgü peştemal giyerek kadın üreticilerle birlikte çay hasadı yaptı.
Çok emek verilen bu geleneği devam ettirmek de çok çok kıymetli. Bizim tabii ilk tecrübemiz ee, ve çok da keyif aldığımızı söyleyebiliriz. Tabii aile yılında da önemli buluyoruz burada. Ailece e, oluşturulan bu kültür aile ekonomisine de katkı sunan aslında çok önemli alanlardan bir tanesi. E, bu çalışmalarda yer alan bütün ailelerimize de ben yürekten tebrik ediyorum.